Kahramanmaraş Kadak Dağcılık Kulübü, Kahramanmaraş'ta doğal güzellikleri keşfetmeye, tanıtmaya ve turizme kazandırmaya devam ediyor. Kadak Kulübü, Andırın Açek ekibinden Alican Ala İşbirliği ile yapılan etkinliğe 50 kişi katılırken katılımcılar Kahramanmaraş'ın en güzel sonbaharının yaşandığı Kayın Gürgen ormanlarıyla dolu sonbaharın muhteşem güzelliğini, yaprakların renk cümbüşünü seyrederek fotoğraflama şansını buldular. Konu ile ilgili açıklama yapan Kadak Başkanı Büşra Tecirli, bu yaylanın turizme kazandırılması için Andırın'dan Alican Ala abimizle birlikte ortaklaşa bir etkinlik yaptık. Bu etkinliği bu yaylanın tanıtımı ve bölgeye katkımız olması adına gerçekleştiriyoruz dedi.